Evet YouTube severlerim. Zirvelerin adamı yine zirvelerde. Doğadayız ve doğada geziyoruz. Nisan'ın 19'u. Güneşli ama rüzgarlı bir hava. Bu da güzel bir durum. Doğanın her hali güzel arkadaşlar. Size şöyle manzarayı göstermek istiyorum. Aşağıda kar sularının erimesi vesilesiyle derelerin coşarak aktığı bir konum. Ordu'nun dereleri, çılgın dereleri. Evet, sakin akmazlar. Hep böyle gür akarlar. Görmüş olduğunuz dere vadisi aşağıdaki büyük bir dereye birleşiyor. Oradan ağrı vadi içerisinde birleşe birleşe kocaman bir ırmak olarak Giresun tarafından ağrı akıyor arkadaşlar. Evet, şöyle etrafımı bir manzara göstereyim. Şurası Çambaşı'nın yan tarafı arkadaşlar. Ordu Çambaşı'nın çamlarıyla meşhur olduğu için çamları orada yoğunlaşmış durumda. Şu anda Alpin zonundayız. 1700 rakım yüksekliğindeyiz. Ondan dolayı burada gördüğünüz çalılıklar, yani maki tarzlıkları, orman gülleri, sarı orman gülleri, bu gördükleriniz sarı orman gülleri. Bundan bir ay sonra arkadaşlar buralar sapsarıya dönecek ve mis gibi kokacak. Evet, Nisan'ın 19'unda kar görmedik demeyin. Buyurun, karlar burada. Az önce de kara basmış olduk. Rüzgarın sesiyle derenin sesi ayrı bir senfoni orkestrası gibi çalıyor arkadaşlar. Müthiş. Arkadaşlar da beni bekliyor arkadaşlar. Ve fazla da yayını uzatmak istemiyorum. Doğayı keşfetmeye devam arkadaşlar. Güzellikleri görmeye. Evet, sizlere de böylece bir hizmet yapayım. İnşallah fazla hızlı döndürmemişimdir kamerayı. Bu güzellikleri görmenizde. Evet, baharın geldiğine de çuha çiçekleri göstermeye başlamış kendilerini sarı sarı olarak. Evet, bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zirveye doğru ilerlemeye devam.